Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yanımda Ahmet var. Ahmet kendisi endüstri mühendisliği mezunu. Şu anda yapay zeka üzerine yüksek lisans yapıyor Avrupa'da ve Erasmus Mundus programıyla gitti. Yepyeni bir programa gitti. Bu videoda biraz daha Ahmet'in hikayesini dinleyeceğiz. Süreci nasıl oldu, nasıl kabul aldı, şu anda nasıl gidiyor vesaire, bunlardan bahsedeceğiz. İstiyorsan sen de kendine kısaca tanıt Ahmet.
Merhaba arkadaşlar, İsmim Ahmet Çalış. Kocaeli Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezunum. Bildiğiniz üzere bizim bölümümüzde çok fazla yazılım dersleri yok. Hani yapay zekaya nasıl geldim? Öyle bir anlatacak olursam aslında kendi çalışmalarımla buralara kadar geldim. İşte pandemide çok fazla hani boş zamanım vardı. Bizim sonuç endüstri mühendisliği okuyanlar bilir. Son senelere geldiğiniz zamanlarda biraz daha dersler sözelleşiyor. O yüzden daha fazla hani kendinize zaman ayırabiliyorsunuz. O ara ben de aslında İngilizce yüklenmiştim biraz. Sonra baktım hani kendim online bir şeyler öğrenebiliyorum. Bizde de yazılım dersi yok. Hep işte şey yapıyoruz, üstüne gidiyoruz falan. Söylüyoruz. Dedik yazılım öğreneyim kendim. Python'ı öğrenerek başlamıştım aslında. Sonra Python'ı öğrenirken baktım veri bilimi diye bir alan var. Python'da da çok ilişkili. Ben istatistiği de çok severdim okuldayken. Veri bilimine odaklandım. Bir bootcamp'ten aslında yine Türkiye'de burs geçmişim olmuştu. Bir bootcamp'ten burslu şekilde kabul almıştım. Orada küçük bir bootcamp şeyim oldu, geçmişim oldu. Sonrasında da Polonya'ya gittim Erasmus'ta. Orada da yine istatistik üzerine bir 4 ay kadar çalışmam oldu. Makalem yayınlandı. Sonrasında da geldim Türkiye'ye. Data Scientist olarak çalışmaya başladım.
Bir keseceğim Polonya konusunda.
Anadolu Sigorta'da çalışıyordum.
Polonya Erasmus stajına mı gitmiştin?
Ya, aynen Erasmus stajına gitmiştim.
Onu nasıl buldun?
Onu kendim yine araştırarak.
Mail atarak hocalardan vesaire mi?
Bütün okula aynen bütün okullara mail attım. Bir 6 ay kadar mail atma şeyim oldu. 6 ay kadar uğraştım onunla tek başıma.
Hı.
Sonra benim sayemde şey oldu aslında. İki okul Erasmus anlaşması yaptı. Hala öğrenci gidiyor. Ben ön ayak oldum.
Hı.
O da değişik bir hikaye. Çok uzun hikaye. Onun arkasında çok acılı şeyler de var. <laughs> Polonya'ya gittim. Polonya'da döndükten sonra da Anadolu Sigorta'da çalışmaya başladım. Data Scientist olarak. Yaklaşık 1,5 yıl kadar da orada zaman geçirdim. Sonrasında da Erasmus Mundus'tan kabul aldım.
Şeyi de sorsam sana, iş bulma sürecinde endüstriden geldin, bootcamp vesaire tamamladın.
Ha, onu da söyleyeyim.
Kolay oldu mu iş bulma sürecin?
İş bulma süreci aslında kolay oldu. Çok zor oldu diyemem.
Hı
Ama kolay olmasında şey de olabilir. Ben yani genel olarak hazırdım. Hani tamam hani endüstriden geliyorum. Hani çok bilgisayar geçmişim yok ama yani kendim uğraştım bayağı evde. Gerçekten işte hep projeler işte yayınlamaya çalıştım. Kaggle'da aktif olmaya çalıştım. İşte sen de biliyorsun beraber ben ismini falan görüyordum şeylerde.
hı.
Datathonlarda falan. Oralarda işte kendim göstermeye çalıştım. Notebooklar yayınladım. İşte GitHub'tan projeler yaptım. Hep kendim bir şeylerle uğraştım. Teorisini de öğrenmeye çalıştım işte çeşitli kitaplardan falan. Ya teori olarak çok eksiğim yoktu aslında yani. Hani yeni bir mezun olan bilgisayarcıyla bu hani sadece data science'a yüklenmiş bir bilgisayarcıyla çok da belki teorik olarak data science anlamında söylüyorum yani diğer şeyler için söylemiyorum. Çok da eksiğim yoktu.
O yüzden hani çok da yadırganmıyor aslında. Endüstri mühendisliği de çok da uzak değil bu tarz işlere. İşte bizde de nöral yapılar falan var aslında. İşte karar vermeyle ilgili.
Hı hı.
O yüzden çok zor olmadı. Yani yaklaşık buldum ben de hemen. Zaten prosesler genelde bir ay kadar sürüyor. Birkaç yerde sona geldim. Yani çok da zor değildi o zaman için. Şimdi nasıl bilmiyorum ama çok da zor olmadı.
Peki mülakat sürecinde de herhalde önce mülakat yapıyorlar, sonra case vesaire atıyorlar. Bu da herhalde zaten bildiğin yaptığın şeyler gibi mi oluyor?
Mülakat, ya ben çok fazla mülakat yaptım. Onun ekmeğini de çok yedim yani. Şöyle diyeyim, ben zaten ikinci sınıftayken tam zamanlı çalışıyordum öncesinde, Türkiye'deyken.
Hı
Ama hani orada çalıştığım iş daha çok mühendislikle alakalıydı. O zaman daha yönlenmemiştim bilgisayara doğru. Sonrasında pandemideyken işte çok fazla başvuru yaptım. Hatta hani yurt dışından bile daha mezun olmadan çok yaklaşmıştım iş bulmaya birkaç yerden. Hem yurt dışından çok mülakat yaptım hem yurt dışında çok mülakat yaptım. O yüzden rahattım yani, mülakatla ilgili sıkıntım yoktu. Bir de zaten çok fazla mülakat yaptığın zaman hani gelen sorulara da çok aşina oluyorsun. Hemen hemen aynı şeyler dönmeye başlıyor.
hı hı.
Özellikle Türkiye'de işte genel yetenek testleridir, şeylerdir. Aynı şeyler dönmeye başlıyor bir yerden sonra. Ya onları geçmek çok sıkıntı olmuyor. Ben girerken de sanırım 5 ya da 6 aşamadan geçmiştik. Diğer şirketlere göre biraz daha zordu benim girdim, yalan olmasın.
Hı
İngilizce testi mesela şeydi bizim bildiğin IELTS gibiydi. Karşında canlı bir insan vardı yani, speaking falan da yaptık. Yazma da yaptık. Ondan sonra sanırım Bahçeşehir Üniversitesi de bir şey yapan da. Hani bildiğin onların bir hazırlık sınavı gibi bir şeyini aldık yaparken.
hı.
Hani bayağı zorlukları bir şeydi ama yine de geçmeyi başardık o zaman.
Hı. Bir Türk şirketinde bile bayağı bol aşamalı, bayağı bol sınavlı bir süreç oluyor o zaman.
Evet. Ha, bayağı aşama vardı.
Sonra girdin, orada çalışırken de aklında bir yüksek lisans yapma fikrim vardı.
Aslında yüksek lisans yapma fikri biraz Polonya'da başladı benim. İşte Polonya'ya gittikten sonra baktım Avrupa'da yaşam aslında biraz bana uyuyor. Yani Polonya'daki yaşamda diyebilirim. Çünkü Avrupa'da çok farklı. Buraya geldikten sonra hissediyorsun yani aradaki farkı. Orada işte daha düzenli insanlara bakıyorsun. Hayat dengesi daha güzel. İşte cuma cumartesi eğleniyorlar. Hafta içi dışarı çıkıyorsun, kimse yok. Hani iki farklı şehir var gibi farklı günlerde.
Hı
Benim o çok hoşuma gitmişti yani. Sonra dedim ki ben burada yaşayabilirim. Bir de rahat bir ortam. Hani kimse etliye sütlüye karışmıyor. Güzeldi. Hoşuma gitti. Sonra dedim ki ben yapayım. Bir de şeyi de sevdim. Hani bu çok kültürlü ortamı da sevdim. Diğer milletlerden arkadaş edinmedir, şeydir. Hoşuma gitti. Sonra işte ilk hedefim benim normalde Polonya'ya dönmekti. Sonra diğer alternatiflere de bakıyordum. Erasmus Mundus'a da aslında işte senin videonla pandemideyken tanışmıştım falan. O da aklımda duruyordu bir köşede.
hı.
Sonra bütün alternatifleri değerlendirdim. Başvuru yaparken de işte 3 tane şey bulmuştum kendime uygun program. Onlara başvurdum.
3 Erasmus Mundus programı mı?
Sonrasında da buraya geldim gibi oldu. Aynen, 3 tane Erasmus Mundus programına başvurdum.
Hı. Erasmus Mundus dışında başvurdun olmadı mı o zaman?
Aynen, hepsi Erasmus Mundus. Başka hiçbir şey başvurmadım.
Hangi programlardı peki?
Hiç başvurmadım çünkü Erasmus Mundus'un Onları da söyleyeyim. Erasmus Mundus biraz diğerlerine göre erken olduğu için ben işte Polonya'ya gitmek istiyordum. Polonya'da başvurular zaten yaza doğru açılıyordu. O yüzden hani ben bunları bir göreyim. Olmazsa en kötü oraya başvururum diye düşünmüştüm.
Hı.
O yüzden hani önce onlara başvurdum gibi oldu. Diğer başvurduklarım şeydi. Bir tanesi disiplinler arası matematik, Intermet. Belki görmüşsündür. Diğeri de o da yeni açılmış sanırım. Neurodata diye bir program. Geçen sene açıldı sanırım o da. Ona başvurmuştum. Son başvurum da buydu. Yapay zeka programıydı.
Peki hepsinden kabuller geldi mi? Aralarından mı seçtin? Nasıl oldu?
Neurodata'dan ben en çok mutlu olduğum aslında şeydi. Intermets'ti. Ondan aldım kabul ama şey oldu yani tam burslu alamadım. Erasmus Mundus bursu alamadım. Sanırım %70 mi %60 mı ne öyle burs alabildim sadece oradan. Neurodata'dan direkt elendim gibi oldu. Çünkü biraz şeydi. Biyoloji dersleri çok vardı ağırlıkta. O yüzden orayı şey yapamadım. Oradan kabul alamadım. Bu aslında benim en şeyimdi yani. Yani nasıl diyeyim sana yapay zeka buradan kabul alacağımı düşünmüyordum ben. Çünkü dediğim gibi bilgisayardan gelmediğim için biraz da burada dersler daha bilgisayar ağırlıklıydı. Kabul alamam diye düşünüyordum ama buradan kabul aldım en sonunda.
Genel olarak istenilen evraklar motivasyon mektubu oluyor, CV oluyor, transkript oluyor. Herhalde referans da istiyorlar. Senin de bu şekilde miydi? Fark ediyor muydu programdan programa?
Bizde de hemen hemen aynı evraklar istendi aslında. Dediğim gibi işte motivasyon mektubu, IELTS skorun gibi şeyler sordular. Diğer programlardan çok farklı şeyler yoktu. Bu sene biraz daha değiştirdiler sanırım.
Hı hı.
Biz ilk girenler olduğumuz için programa bizde çok fazla hani evrak dışında bir şey olmadı. Başka bir input yapmadık yani. Ama bu sene işte video çekmeli falan da istemişler sanırım. Değişik şeyler de vardı. Ama genel olarak aynı şeyleri sordular. Burada da önerim şey olurdu.
Peki şey de söylüyorlar mı? Ne fark ne önemli mesela, transkript mi daha önemli yoksa motivasyon mektubu mu? Neye göre puanladıklarını?
Onunla ilgili sanırım yüzdesel bir şey yoktu. Hani transkript şöyle oluyor. Şu belki olabilir, şu an aklıma geldi. İlk başvurduğunuz zaman zaten transkriptini inceliyorlar. İşte hangi bölümden geldiysen, hani başka bilgisayardan farklı bölümden geldiysen eğer programa uyumlu olup olmadığını görmek için baştan seni bir önelemeden geçiriyorlar aslında. Birkaç gün içinde hemen görebiliyorsun yani programa uygun olup olmadığını. Daha sonrasında seni havuza atıyorlar. O şekilde bir sistem vardı. O yüzden hani transkripte önemli bir yer. Demek ki yer kaplıyor diye düşünüyorum o yüzden.
Hı, anladım. Bir mülakat aşaması da oluyor, değil mi?
Aynen birebir mülakatta yaklaşık bir ay sonra falan oldu.
Mülakat nasıl geçti? Neler sordular?
Mülakat beklediğimden çok daha şeydi, kısaydı. Ben ilk baktığımda bir de mülakatın gelişi de biraz şeydi.
Hı.
Bizim normalde belirli bir tarihimiz vardı açıklanması için. İşte şu an tam hatırlamıyorum ama atalım diyelim ki Nisan'ın 5'i gibiydi açıklanması. O tarihte açıklanmadı. Sonra dediler ki işte hani bir yakın zamanda açıklanacak gibisinden hani bir tarih de vermediler. Daha sonrasında mülakat aşaması olabilir şeklinde yazıyordu bizde. Yani mülakatın tam olup olmayacağı da belli değildi. Ben aslında biraz şey düşündüm.
Hı.
Herhalde hani mülakatları yapıyorlar şu an. Hani ben seçilmedim. Mülakat gelmediği için bana ben büyük ihtimalle kabul almadım diye düşündüm.
Sonra tam bayram öncesiydi. Bir de spam'a düşmüştü benim şeyim. Öyle bir şey de var. Yani mailimi kontrol etmesem büyük ihtimalle gidiyordu yani benim bursumda. Tam Arife gününde spam'a düşmüş akşam. Hemen yarın mülakat yapalım şeklinde gelmişti. Sonrasında ben ilk baktığımda slotlar 15 dakikalık gözüküyordu. Hani 15 dakikada konuşabiliriz falan diye düşünüyordum ama meğersem işte her bir slot için 3 öğrenci alıyorlarmış. Yani yaklaşık 5 dakikalık bir mülakat oldu. Çok da uzun sürmedi. Mülakatta da genel olarak aslında onlar daha çok konuştu diyebilirim. Ben çok konuşmadım. Sadece motivasyon mektubuna ilgili sorular sorular. İşte yazdığım bazı noktaları açıklamamı istediler.
Hı.
Mesela ben şey yapmıştım. Tez konumu önceden belirlemiştim. Hani şu konuda tez yapmak istiyorum gibisinden. Onu biraz açmamı istediler işte hani neyle ilgili yapmak istiyorsun falan diye. Şansıma da mülakatı yapan işte kişiyle benim tez konum aynı çıktı. O yüzden belki onun da bir yararı olabilir.
Hı.
Sosyal ağlar dersini veriyordu.
Kesinlikle olmuştur. Hı hı.
Aynen, sosyal ağlar dersini veriyordu hoca. Ben de şeyde sosyal ağ analiziyle işte fraud detection benim aslında konum. Tezle ilgili şey yaptım. Onunla da aynı çıkmıştı.
Benim tezim de fraud detection'da bu arada.
Çok daha onunla şey olmuştu. Öyle miydi? Ya ben de iş yerinde projem olduğu için hani onu şey yapmıştım o zaman.
Öyleydi, evet. Hı hı.
Bir de derslerde dediğim gibi işte sosyal analiz de vardı. O yüzden öyle bir konu vermiştim. O da aynısını yapmış şansıma. Onun da büyük bir etkisi oldu diye düşünüyorum yani.
Peki başvurduğun diğer programlarda da yine belirttin mi yani şu alanda çalışmak istiyorum, tezi bu alanda yazmak istiyorum falan diye, yoksa orada mı yazmıştın?
Hepsini de belirttim. Aslında ya bence o şey oluyor. Biraz katkısı oluyor şey, motivasyon mektubunda onu belirtmiş olmak. Çünkü hani ne yapmak istediğini biliyorsun ve hangi derslerin senin tezine nasıl katkı yapacak onu da göstermiş oluyorsun gibi oluyor. Yani programa hakimiyetini de gösteriyor.
Hı hı.
Bildiğiniz üzere işte motivasyon mektubu zaten bir sayfalık bir şey oluyor. Yani her şeyi yazmak mümkün değil. Hani kısa ve öz bir şekilde ne kadar ilgili olduğunu gösterebilecek şey tez bence. Tezi belirtmek oluyor. O yüzden ben de kullanmıştım onu. Ama faydası oldu. Kesinlikle yani.
Hı. Peki mülakattan ne kadar sonra belli oldu, kabul oldun?
Mülakat sanırım Cuma günüydü. Sonrası öbür hafta çarşamba ya da salı günü hemen belli oldu. Çok kısa bir şekilde.
Kabul geldi, sen de kabul ettin.
Aynen.
Sonrasında da vize süreci başladı herhalde.
Vize süreci daha zordu <laughs> zaten kabulden. Yaklaşık 2-3 ayda vizeyle uğraştım. Bütün evrakları işte toplaması şeyi bayağı uzun sürdü. Vize bayağı zordu.
Ama yine de hiç geç kalmadan gidebildin, değil mi?
Yok ki geç kalmadım aynen. Geç kalmadan gidebildim. Ama erken başlamakta fayda var yani. Kabul aldığın gibi başlaman lazım yani.
Evet, şey çok zorluyor. O biraz daha ülkeden ülkeye değişiyor oluyor işte. Ayrı ayrı vize mi alacağız gittiğimiz yerlerde yoksa tek bir şey mi diye. Benim programımda biz direkt Finlandiya'dan 2 yıl oturum kartı alıyorduk. O yüzden başka yere giderken de oturum kartı geçer diye tekrardan vizeyle uğraşmıyorduk. Sendeki süreç nasıldı?
Bizde ya geldiğin ülkeye göre değişiyor. Mesela ya benim konumda bizim de aynı şekilde oldu. 2 yıllık oturum aldık. Daha sonrasında o oturumu kullanarak zaten Avrupa içinde gezebildiğin için yani diğer yere gittiğin zaman orada da tekrar oturuma başvurma şansın oluyor vize almadan. Ama mesela başka ülkelerden gelen arkadaşlardan vizeyle ilgili sıkıntıları oldu. Onlar tekrardan hani diğer yerlerden alması gerekti. Ama benim için böyle bir şey olmadı. Seninki gibiydi yani.
Hı. Başka ülkelerden dediğim yani farklı ülkeden gelen mi yoksa farklı ülkeye giden anlamında.
Yok, farklı ülkeden gelenler için.
E, vardı işte Latin Amerika'dan arkadaşlarım var.
Hı.
Onlar gelirken onların sıkıntıları olmuştu vizeyle ilgili.
İyi, sen de bir sıkıntı yaşamamışsın. Sonrasında geldin, başladın.
Aynen ben de.
Nasıl geçti genel olarak ilk dönemin?
İlk dönem ben İspanya'da Barcelona'dayım. Zaten bu programa başvuranların kabul alanların hepsi ilk dönem Barcelona'da başlıyor. İspanya'daki eğitim Türkiye'deki eğitime göre biraz daha farklı. Hani gördüm. Bir kere dersler çok blok şeklinde, işte hiç ara vermiyorlar. 3 saat blok şeklinde ders yapıyorsun. Çok yorucu oluyor. Çok fazla teorik. Bir de bizim aslında programımız biraz daha araştırma ağırlıklı olduğu için çok fazla teori var. Bir de ödev yükü çok fazla Türkiye'ye göre kıyasla. Ödev yükü de çok fazla olduğu için pek fazla zaman ayıramadık kendimize. Yani ilk geldiğimizde dediler ki işte hani Barcelona'yı da göreceksiniz, gezeceksiniz falan tarzında oldu. Ama pek de öyle olmadı açıkçası. Yani daha çok ödevlerle uğraştık, projelerle uğraştık. O yüzden bayağı zor ve yoğundu. Hani gerçekten bu bölümü yapmak istiyorsanız başvurun diyeyim ben size. Yoksa hani yapmak istemediğim bir bölümse hani bu kadar iş yüküyle uğraşmak da bir yandan çok şey olabilir. Yani çok zevk almazsınız yani bölümden.
Ama şimdi Slovenya'ya geçeceksin ve
Ha, bu dönem Slovenya'ya geçeceğim. Bu dönemin daha rahat olacağını düşünüyorum bakalım. Ben dediğim gibi Data Science'dan geliyorum hani. Ya bir bilgisayar mezunu olmadığım için hani iş tecrübemden geliyor bildiğim şeyler. Data Science'dan geldiğim için de Ljubljana zaten Data Science üzerine oradaki o yolu seçtiğim için o yüzden daha kolay olacağını düşünüyorum şeye göre, Barcelona'ya göre.
bu tez konusunda çalışan hoca da Ljubljana'daki hoca mıydı? Senin tez konunda çalışmaları yapan.
Evet, Ljubljana'daki. Bizde mülakatta şey yaptılar işte son sene hangi okulu tercih ettiysen orayla mülakat yapıyorsun. Zaten ben tez şey yaparken de hani tezimi belirtirken de şu okulda şu hocayla yapmak istiyorum şeklinde söylemiştim. Hani araştırmıştım hangi hocalar hangi dersleri veriyor. Hani hangisiyle uyuşur diye baktığımda o hocaya söylemiştim. O hoca da mülakatta varmış şansıma. Öyle aslında denk geldi yani. Biraz da çalıştım önceden baktım hangi hocalar hangi alanlarda araştırma yapıyor falan.
Hı. Hocanın ismini falan da belirtmiş miydi motivasyon mektubunda?
Aynen. Aynen. Onları da söylemiştim. İşte şu hocayla şu üniversitede şu konu üzerine yapmak istiyorum tarzında.
Hı hı.
Hani öyle olunca da biraz daha hani araştırdığımı hani internet sitesinde yazanın dışında da araştırma yaptığım falan da göstermiş oluyorum aslında.
Aynen.
Motivasyon mektubu güzeldi. Yani onun çok faydası olduğunu düşünüyorum kabulle ilgili.
Bence de kesinlikle olmuştur. Peki şeyi soracağım. Sen öncesinde aslında belirlemiş oldun gideceğin yere vesaire. Sizin programda o zaman herkes bu şekilde mi oluyor yoksa sonrasında değiştirebiliyor musun? Biraz daha esnek mi?
Ya değiştirmeyle ilgili şöyle. Ben aslında ikinci dönem için Hollanda'ya gitmek istiyordum. Ama işte başvuru yaparken şey seçtim. Ljubljana'yı seçtim.
Hı hı.
Son sene için hani gideceğim yer kesin belliydi ama başvururken zaten kesin olarak bir seçim yapmıyorsun aslında ama değiştirmek istersen sanırım oradaki hocayı ikna etmen gerekiyor. Yani ikinci dönem için bir değişim söz konusu olmadı.
Hı.
Ama son sene için eğer hani değiştirmek istiyorsan gideceğin yolu Atıyorum işte ben Ljubljana'yı seçtim ama ben data science'ı beğenmedim atıyorum ya da yolda giderken işte ilk dönem yapay zeka dersleri aldım atıyorum ve şeye geçmek istiyorum. Roma'ya geçmek istiyorum. O zaman Roma'daki hocanı ikna etmen gerekiyor konuyla ilgili. Hani onu anlatıp ben böyle böyle buradaki dersi daha çok sevdim. İşte burada devam etmek istiyorum tarzında. Oradaki hocayı ikna edebilirsen aslında geçebiliyorsun diğer şeye de. Ama hani direkt ben değiştiriyorum deyip değiştiremiyorsun. O kadar da esnek bir yapı yok yani en azından bu sene için.
Hı hı. Sizde hangi ülkelerde, hangi üniversitelerde? 5 ülkem vardı.
Bizde dört ülke var. Koordinatör ülke İspanya'da, University of Pompeu Fabra, Barcelona'da. Daha sonrasında Roma var. Roma'da Sapienza, Hollanda'da Nijmegen'da Radboud University var. Ve Ljubljana'da zaten bir tane üniversite var. Orada Ljubljana Üniversitesi. Dört tane seçenek var. İlk sene herkes koordinatör üniversiteye geliyor Barcelona'ya. Daha sonrasında ikinci sene farklı bir ülkeye gitmek zorundasın.
Hı hı.
O yüzden Barcelona hariç diğer seçenekler açık. Son senede de gitmek istediğin yola bağlı olarak dört üniversitede karşına çıkıyor. İşte ne gibi? Mesela Slovenya'da data science üzerine çalışıyorsun. Barcelona'ya gidersen daha çok işte karar vermeyle ilgili çalışıyorsun. Robotik yapmak istersen Roma'ya gidebiliyorsun. Daha çok siber güvenlik üzerine de çalışmak istiyorsan Hollanda'ya gidebiliyorsun.
Anladım. Bayağı çeşitli güzel bir program açmışlar o zaman. Erasmus Mundus'ta.
Evet, bölümler güzel. Hepsi revaçta işte siber güvenliği olsun, data science olsun, robotik olsun.
Hı hı.
Hem de esneklik olması güzel. Ama dediğin gibi hani son sene değiştirme şansın olsa belki çok çok daha güzel ve esnek olabilirdi. Ya yine ufak da olsa bir şansın var ama hani seçtiğinden çok dönmek biraz zor gibi gözüküyor yani en azından.
Tamam. Biraz da böyle yaşam şartlarını, yaşamı konuşalım. Zaten güzel bir burs sağlıyor Erasmus Mundus. Herhalde aylık 1400 euro olacak şekilde. Yetiyor mu diyeyim ben sana?
Evet.
Genel olarak istediğin rahatlıkla yaşayabiliyor musun?
Şöyle diyeyim, 1400 yetiyor mu? Yetiyor. Ama Barcelona için, şimdi ilk dönem herkes Barcelona'ya geleceği için Barcelona biraz kira bakımından pahalı. O yüzden hani ben hani vizeye bakarken bir yandan da bakmanı öneririm yani.
Hı hı.
Burada kaza arkadaşa sesleneyim. Çok fazla şey seçenek var ama çok fazla dolandırıcı var ortalıkta. Ev bulmak biraz zor oluyor şeyin yoksa. Türkiye'den para göndermek gibi şeyler de sıkıntılı. Hani evi görmeden. Erkenden başlamazsan biraz pahalıya kalabilirsin. Benim biraz öyle oldu. Hani ben biraz şeyden yedim.
Okul bir yurt vesaire sağlamıyor mu?
Okulun yurdu yok. Okul zaten biraz yeni bir okul diğerlerine kıyasla.
Hı hı.
Okulun yurdu yok. O yüzden hani kendin bir yer bulmak zorundasın. Hani yardımcı oluyorlar olabildikleri kadar ama dediğim gibi biraz pahalı olduğu için eğer sona doğru kalırsan çok fazla para ödemek zorunda kalıyorsun. Ben de biraz öyle oldu. Dediğim gibi biraz kendi şeyimden yedim yani. Savinglerden gitti biraz Barcelona'da.
Ne kadar kira ödediğin senin?
Kira ben sadece bir oda için 1000 1100 falan ödedim. Bayağı bayağı ödedim.
Oo, bayağı yüksekmiş.
Çok da bir şey kalmadı yani. Ama erkenden başlarsan sanırım bir oda için hani güzel bir odada kalmak istiyorsan 800 850 civarında güzel bir oda bulabiliyorsun. Yani çok çok daha hani sıkı şey yaparsan 700'lere kadar düşüyor ama aşağısına düştüğün zaman hani çok karanlık evler var genelde. İspanya'da işte aydınlık bir yer bulmak da zor ev olarak. Çok böyle Görüyorsunuz işte resimlerde böyle hani kümülatif şekilde olduğu için binalar. İçeri bakan binalar biraz daha şey oluyor, karanlık oluyor.
Hı hı.
Bazılarında hiç şey bile yok, pencere bile yok. O yüzden erkenden başlamak önemli. Ama onun harici yani çok yeme içmeyle ilgili zaten Avrupa'da genel olarak ucuz olduğu için burs yetiyor. Belirli bir şey çıkmıyor yani. Sıkıntı vermiyor.
Herhalde zaten Slovenya'da konaklama ücreti çok daha uygun olduğu için çok daha rahata yaşayacaksındır diye düşünüyorum.
Ben de zaten biraz ona güvenerek
Bilmiyorum, onu ayarladın herhalde şu anda, değil mi? Slovenya'da kalacağın yeri de ayarladın şu an.
daha Slovenya'da kalacağım yeri daha tam ayarlamadım. Şu an bakıyorum hala.
Hı.
Orada aslında yine beklediğimden zor. Ya oradaki şeyle. Ben yine böyle kolay bir şekilde bulurum falan diye düşünüyordum ama çok fazla Erasmus öğrencisi var. O yüzden hani bir yer bulmak zor gerçekten orada da. Bir de bu son savaş olaylarından sonra falan çok fazla göçmen gelmiş oraya. O yüzden hani kiralar da biraz artmış gibi ama tabii orada yurt imkanı var ama yurtta yer bulmak zor.
Orada da mı bir yurt imkanı yok?
Çünkü bir de ben ikinci dönem şimdi ortadan girdiğim için yurtlar genelde dolu.
Hı hı.
Hani giden öğrencilerin yerine belki girme şansın olabiliyor. Ama orada da yurtta şey var yani senin kontenjanın ayrılmış şeklinde değil de hani ilk gelen alır tarzında bir şey var. Ama yurt imkanı var. Ama evlerde o kadar pahalı değil yani. Mesela bir stüdyoyu 600-650'ye tutabiliyorsun. Yani Barcelona'ya kıyasla çok çok daha iyi tabii ki.
Barcelona'ya 600-650'ye zaten ev şey oda bile bulamıyorsun herhalde.
Aynen, aynen.
Tamam, o zaman Slovenya'ya gidince bir tık daha iyi olacak. Para biriktirme konusu vesaire. Peki şey imkanınız oluyor mu? Okurken bir yandan çalışmak o mümkün mü? Biliyor musun?
Şöyle diyeyim, ya normalde hani okurken çalışmakla ilgili bir şeyin yok hani. Yapabiliyorsan yapabilirsin. Ha, bizim dönemimizde yapan var mıydı? Sanırım yapan yoktu. Çünkü İspanya'da dediğim gibi çok ağırdı zaten.
Hı hı.
Hani çok yapabilecek gibi değildi. Ben de o hayalle gelmiştim aslında biraz hani. Dedim ki ben endüstriden çıkıp direkt zaten hani istifa ettim ve programa kabul aldım. Direkt tekrar öğrenciliğe geri döndüm. Ama kafamda bir şey vardı hani tekrardan ben çalışırım bir yerde falan gibisinden. Ama pek de yani iş yükü el vermiyor. Özellikle İspanya için. Şu anda hani Ljubljana'da nasıl bir iş yükü var görmedim. O yüzden bir şey diyemiyorum ama İspanya için bence çok olanaklı gibi değil. Çünkü sürekli ödevim var, sürekli projem var.
Hı hı.
Yani onları zaten tamamlamak deadline içinde zorken hani bir de çalışmak aynı zamanda çok olası gelmiyor bana. Ama çalışmak istersen sanırım çalışabiliyorsun.
Anladım. Tamam. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Senin programa başvurmak isteyen kişilere böyle ayrı bir tavsiyelerin vesaire varsa verebilirsin ve o şekilde bitirebiliriz.
Şöyle diyeyim, bu programın avantajı diğer programlara göre, mesela görmüşsünüzdür diğer programlarda Avrupa bu işte Erasmus bölgesinden gelen öğrencilere belirli bir kontenjan ayrılıyor.
Hı hı.
İşte 2 ya da 3 çok düşük oluyor genelde bu. Bizim programımızda öyle bir şey yok. Hani belirli bir kıstas yok. Hani bu senin yararına da olabilir, zararına da olabilir tabii. Çünkü mesela benim şu an şeyimde, bunda genelde Avrupa'dan öğrenciler var. İşte Avrupa'daki okulların zaten çoğunun şeyi sıralaması bizim okullarımıza göre yüksekte olduğu için onların Türkiye'den başka kimse yok.
Türkiye'den başka var mı? Tek Türk sen misin?
Sadece ben varım.
Dediğim gibi işte Avrupa'daki okulların sıralaması bizden yüksek olduğu için onların kendilerini içeri atması daha kolay oluyor bize göre aslında. Yani okulları daha bilindik, yani aldığı şeyler daha güvenilir olduğu için dersler.
Hı hı.
Hani yararına da olabilir, zararına da olabilir dediğim gibi bu konu. Ama bence diğerlerine göre daha yararlı bize. Yani Türklere en azından. Onun harici motivasyon mektubu bence önemli. Dediğim gibi işte benim dikkat ettiğim konular. Bir kere kesinlikle internet sayfasını yani inciğine cinciğine kadar okumanız lazım. Programın her şeyine, hani her şeyini bilmeniz lazım. Her detayını. Yani size bir soru sorduğu zaman birisi hepsini zaten kafadan cevaplayabiliyor konuma gelmen lazım yani. Programı iyice bilmen gerekiyor. Sonrasında motivasyon mektubunda da hani bunları bildiğini bir şekilde göstermen lazım. Dediğim gibi hani bir sayfa uzunluğunda bunu göstermek biraz zor oluyor. İşte benim hani dikkat ettiğim konular tezle ilgili zaten konuştuk. Yani eğer aklında bir tez konun varsa bunu kesinlikle belirt. Hani eğer bir hoca bulabiliyorsan benzer konuda işte çalışmış hocanın ismini yazarak işte son sene gideceğin yerdeki hocalara bak hangi konularda araştırma yapmış. Hani yoksa bile kafanda bir tez konusu onu hani önceden oluşturup en azından bir şey sunman senin yararına bence. Onun harici ben şeye de dikkat etmiştim. Hani alacağım dersleri önceden bakıp işte içeriğine falan. Hani şu şu dersler benim işte gelecekteki şu planlarıma katkıda bulunuyor gibisinden şeyler yazmıştım. Onun haricinde yaz okulu ya da etkinlik gibi şeyler varsa hani onlara da değindim genel olarak. İşte bizim mesela yaz okulumuz var işte Londra'da 4-5 gün sürecek. Onu da söyledim hani en azından yaz okulu olacağını biliyorum gibisinden göstermek için. Bunlara dikkat ettim. Erasmus yaptıysan daha öncesinde ya da bir yurt dışı tecrüben varsa onu belirtmek de güzel oluyor. Mesela ben Polonya'yı kullandım o açıdan. Çünkü ya Polonya ile Slovenya yine benzer kültürler yani baktığın zaman. Onu da kullandım hani işte ben Polonya'da belirli bir zaman geçirmiştim. O yüzden işte Slovenya'yı seçiyorum. Oradaki hayatı beğenmiştim gibisinden. Onu da kullandım. Bunlara dikkat sonra bence kabul almamak için bir neden yok. Ben de dediğim gibi aslında biraz şeyden geliyorum yani.
Sen bir sayfada bayağı iyi bilgi verebilmişsin aslında.
Bir sayfa bir sayfaydı ama arkasında daha derin anlamlar yatıyordu yani kesin.
Hı.
Yani kabul almakla ilgili dediğim gibi genelde bilgisayar üzerine kabul alanlar ama başka bölümlerden de gelenler oluyor. İşte örneklerinden biri benim zaten. Hani ben başka bir bölümdenim kabul alamam diye düşünmeyin. Deneyin yani şansınızı. IELTS ile ilgili olabildiğince IELTS'i erkenden alın. Sonra sıkıştırdığın zaman sıkıntı oluyor. Hani belirli bir şeyde puanınız düşük olursa tekrar girme şansınız olsun. Bizim bölümümüzde şöyle bir şey var. Soru da alıyorum bazen LinkedIn'den. Her bölüm için 6,5 almanız gerekiyor en az. Hani genel ortalamanız 6,5 olsa bile bir bölümden 6 aldığınız zaman sanırım geçersiz oluyor sınavınız. Ona da dikkat edin. Aklıma gelenler bu şekilde şu an için.
Çok teşekkür ederim kanala misafir olduğun ve değerli bilgilerini paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyorum herkese. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.